Söyle ki kul, de ki onlara hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu? Allah Azze ve Celle bilenleri ayrı kefeye oturtuyor, bilmeyenleri ayrı bir kefeye oturtuyor. Ve bilenlerle bilmeyenlerin bir olmadığını beyan ediyor. Öyle ki Fahreddin Razi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu bu ayetin tefsirinde bir köpeğin dahi ilim elde etmesi neticesinde NecisülAyn olmaktan, tamamıyla kendisinin pislik olmasından, necaset olmasından kurtulmuş oluyor diyor. Hani köpekler necistir şer'an, fakat av için ona bazı talimler verildiği zaman, bazı eğitimden geçirildikten sonra av ilmini öğrendiğinden dolayı, avı bildiğinden dolayı bu köpek diyor diğer köpeklere nazaran daha da kıymet kazanıyor. Yanımızda olması, evlerde bulunması bu defa zarar vermiyor. Niye? Elde ettiği ilmin sayesinde köpek köpekliğiyle kalmıyor, bir derece alıyor.